Efendim Garip Baba da tam olarak ismi bilinmemekle birlikte anlatılan şey şudur efendim. Buraların ilk o fütühat hareketlerinde Süleyman Paşa ile birlikte buralara kadar gelen o gazi dervişlerden, kendisi aynı zamanda hal ehli bir zatmış. Hani hep bahsediyoruz efendim size leşgeri gaza, leşgeri dua diyoruz. Osmanlı ordusunda hani askerler vardı, leşgeri gaza cihad ederler, kılıçla mücadele ederlerdi. Bir grup da vardı. Bunlara leşgeri dua diyoruz. İşte bu İslam alimleri, Allah dostları, hak dostları kimselerdi. Bunlar da dualarıyla orduya destek verirlerdi. Garip Baba gibi hak dostu kimseler de aynı zamanda hem duayla hem de kılıçla Osmanlı'nın fütühat hareketine, İslamiyet'in yayılmasına çok büyük fayda sağlamış, gayret göstermiş kimselerdir. Garip Baba da Keşan'ın ele geçirilmesinde Süleyman Paşa birlikte çarpışıyor, mücadele ediyor ve neticede şehit olup buraya defnediliyor.